Savunma Sanayi İcra Komitesi, iki bin yirmi beş yılının ilk toplantısını gerçekleştirdi. Toplantıda, Türk savunma sanayinin iki bin yirmi dört yılı performansı, gelecek hedefleri ve kritik projeler masaya yatırıldı. Toplantıda, yerli ve milli savunma sanayinin desteklenmesine yönelik kararlılık vurgulanırken, Milli Savunma Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı'nın ihtiyaçlarına yönelik mevcut ve yeni projeler görüşüldü. Toplantının en dikkat çekici gündem maddelerinden biri, geleceğin savaş ve harekat ortamlarında kritik roller üstlenecek insansız savaş uçağı projesi oldu. Proje, hava-hava, hava-yer taarruz ve hava savunma baskısı görevlerini yerine getirmek üzere geliştirilecek insansız savaş uçaklarının tasarımı ve üretimini kapsıyor. Toplantıda, geleceğin muharebe ortamlarında insansız sistemlerin oynayacağı hayati rol vurgulandı. İnsansız savaş uçaklarının düşük risk ve yüksek etkinlik avantajlarıyla hava-hava muharebesi, hassas hava-yer taarruzları ve hava savunma sistemlerini baskılama görevlerinde kullanılacağı belirtildi. Proje, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin modern savaş teknolojilerindeki lider konumunu güçlendirmeyi ve Türkiye'nin savunma sanayinde tam bağımsızlık hedefine ulaşmasını amaçlıyor. İnsansız Savaş Uçağı Projesi, Bayraktar Kızılelma gibi halihazırda geliştirilen insansız hava araçlarının başarısını bir adım öteye taşıyarak, beşinci nesil savaş uçaklarının kabiliyetlerini insansız platformlara entegre etmeyi hedefliyor. Proje kapsamında düşük görünürlük, yüksek manevra kabiliyeti, yapay zeka destekli otonom uçuş sistemleri ve ağ merkezli harp yetenekleri gibi ileri teknolojiler kullanılacak. Ayrıca, bu uçaklar Milli Muharip Uçak Kaan ile entegre çalışarak, insanlı ve insansız sistemlerin birlikte görev yaptığı konsepti hayata geçirecek. İnsansız Savaş Uçağı Projesi, Türkiye'nin savunma sanayinde küresel bir aktör olma yolunda attığı en kritik adımlardan biri olarak değerlendiriliyor. Proje, Türkiye'nin dışa bağımlılığını azaltarak, kritik savaş teknolojilerinin tamamen yerli imkanlarla geliştirilmesini sağlayacak. Yerli motor, sensör ve mühimmat entegrasyonu, Türkiye'nin teknoloji ihracatı potansiyelini artıracak. İnsansız savaş uçakları, yüksek riskli görevlerde insan kaybı riskini ortadan kaldırarak, operasyonel esneklik ve etkinlik sunuyor. Bu, özellikle asimetrik tehditler ve yoğun hava savunma sistemleriyle karşılaşılan bölgelerde büyük bir avantaj sağlayacak. Türkiye, insansız sistemler alanında halihazırda Bayraktar T B iki, Bayraktar T B üç, Bayraktar Akıncı, Bayraktar Kızılelma, Anka, Aksungur ve Anka üç gibi platformlarla dünya liderleri arasında yer alıyor. İnsansız Savaş Uçağı Projesi, bu başarıyı beşinci nesil savaş uçağı teknolojileriyle birleştirerek Türkiye'yi havacılıkta öncü konuma taşıyacak. Türk savunma sanayisi ve teknolojideki gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.